Gizem Hanım'ın göz altındaki koyuluklar ve çöküklük için kendisine gözaltı ışık dolgusu yapacağız. Dolgu uygulaması yaparken kanül tercih edeceğiz. Kanül iğneye göre çok daha güvenli bir uygulama sağlar. Yukarı bakalım. Biraz ağrı hissedeceksin ama harika gidiyorsun. Süpersin. Evet, şimdi bu tarafa dolgumuzu uyguladık. Bu tarafa uygulamadık. Hemen işlem sonrası sizlerin de gördüğü üzere buradaki çöküklük, morluk daha az. Burada daha fazla. İki hafta sonra işlem oturduğunda her şey çok daha güzel olacak. Gizem Hanım'ın gözaltı ışık dolgusunu bitirdik. Şu anda bile bir önceki haline göre daha iyi. on beş gün sonra dolgumuz oturunca daha da açılacak. Gözaltı koyuluğu, çöküklüğü çok daha iyi hale gelecek.
Hocam gerçekten elinize sağlık. Yani işlem sonrası hemen bu kadar etki etmesini hiç beklemiyordum. Çok teşekkür ederim.
Harika. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.